Zamanında müdahalenin bilimsel anlamda ekosistemi de kalıcı hasarlar vermeden dünyanın en iyi örneklerini en doğru şekliyle şehrimize kazandırmanın çabası içerisindeyiz.
Bizim amacımız burada sivrisinekleri hastalık bulaştırmayacak şekildeki bir yoğunlukta ama biyolojik döngünün içerisinde tutmaktır.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi vektörle mücadele çalışmalarını yılın on iki ayı boyunca sürdürüyor. Burası Büyükçekmece. Ekipler sivrisinek larvalarına uçkun hale gelmemeleri için müdahale ediyor.
Alibeyköy'de yeni bir halk sağlığı merkezi açtık. Onun içerisinde de vektörle mücadele birimi de bulunuyor. İçerisinde tür tayin laboratuvarımız da var farklı olarak. İstanbul'daki tüm alanlarda bizim şu anda dört yüz yetmiş adet larva ya da yumurta tuzaklarımız var. Bunlara ovitrap deniyor. Yumurta tuzaklarını biz on beş günlük periyotlarla onların içinde abeslang diye tariflediğimiz küçük tahta çubukları topluyoruz ve uygun şartlarda laboratuvarımıza taşıyoruz. Orada tür tayinini oluşturduktan sonra da e, vektör kontrol sistemine işliyoruz. Sahadaki yoğunluğu yani popülasyonu ölçüyoruz. Bu ölçüm doğrultusunda da yapacağımız mücadeleyi belirliyoruz. Sağlık nokta i b b nokta İstanbul adresinden girdiklerinde sağ üst köşede sivrisinek ve haşere bildirim butonu var. O butonu tıkladıklarında bölgelerindeki şikayeti bize web sitesi üzerinden bildirebilirler. Şikayetleriyle ilgili bizim yaptığımız çalışmaları oradan takip edebilirler. Kendi mahallelerinde biz hangi çalışmaları yapıyoruz bunları görebilirler. Çok kısa bir süre içerisinde de İstanbul Senin platformu içerisinde vatandaşlarımız cep telefonlarından da bu bildirimleri yapabilir duruma gelecekler.
on altı milyon için çalışıyoruz.